Herkese yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu video size son zamanda yaptığım alışverişlerimi gösterdiğim video olacak arkadaşlar. Bugün dışarıdaydım, çarşıdaydım. O kısımları size çekmedim. Birkaç kendime bir şeyler aldım. Yani indirime giren birkaç ürün gördüm. Onları aldım. Ve iki tane de atlet aldım. Kendime ihtiyacım vardı. Onları da göstereceğim size. Ve onun haricinde bir tane dükkan el değiştirdiği için giyim kıyafetlerini çok uyguna verdiği için 50 liradan, adeti 50 liradan 4 parça çok güzel kıyafet aldım. Onları birazdan size göstereceğim bu videonun içerisinde. Bir de şöyle bir kazak aldım. Baklava desenli, yeşilli, kırmızılı şöyle bir kazak aldım. İki tane de tayt aldım ama o taytlar şimdi yıkamada olduğu için arkadaşlar onları size gösteremiyorum. Diğer videolarımda mutlaka göstereceğim. Şimdi hemen aldığım cicilere birlikte bakalım. İlk olarak bu bardak takımlarımı size göstermek istiyorum. Bunların kutusu 125 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunun içinde 4 tane böyle meşrubat bardağı var Paşabahçe'nin. Bunda da ikili çok güzel desenli bardak var. Şimdi açıp hemen size göstermek istiyorum. İkisini de çok beğendim bu arada. İlkini açarak başlayalım. Bu dörtlü. Şöyle 4 adet bardak var içerisinde. Gerçekten çok hoşuma gitti bardaklar. Çok zarif. Bayağı beğendim. 125 liraya görünce arkadaşlar kaçırmak istemedim. Birçok ürün indirime girdiği için ben iki tane bardak takımı beğendim. Bunları almak istedim. Şimdi diğer bardağı göstereceğim hemen. Bu da yine 125 lira ikili. Deseni çok hoşuma gitti. İster meşrubat iç, ister farklı içeceklerde de kullanabilirsin. Bunun güzelliğine, zarifliğine bakar mısınız? Gerçekten çok hoşuma gitti duruşu. Çok zarif. Bu da ikili şekilde kutusu 125 lira. Sadece bu bardak takımlarını aldım. Başka bir şey almadım. Aslında borcamlar, rendeler, her şey 125 liraya düşmüştü. Elektrikli rendeler. Ama onları almadım. Bu bardaklar çok hoşuma gittiği için bunları aldım. İlerleyen zamanlarda kalırsa yine diğer modellere de bakarım. Alırsam da size gösteririm. Şimdi giyim alışverişine geçiyoruz. O kadar pahalı ki arkadaşlar bunlar da anlatamam size. Yani bunun tanesi 70 lira. Biraz atlet ihtiyacım vardı. Bayağı da eskidi önceden kullandığım atletlerim. O yüzden bayağıdır bakıyorum uygun fiyatlı bulabilir miyim diye ama piyasada en düşük atletler 70 lira. O yüzden böyle görünce ve birçok yeri de gezip daha uygun fiyatlı bulamayınca almak istedim. Bir de şöyle siyahını aldım. Yine aynı yaka desenli. Tek farkı rengi. İki tane şöyle atlet aldım.
Şimdi giyimleri gösteriyorum. Bu taytın 50 lira olduğuna inanabilir misiniz? Böyle desenli kıyafetler düz renklerle gerçekten çok hoş oluyor. O yüzden ben de bu taytı düz renklerle, hatta farklı renk ve modellerle kombin yaparım diye düşündüm. Fiyatı bunun 50 lira arkadaşlar. Şöyle bir tayt. Yani şu anda zaten bu zamlılıkta, bu pahalılıkta 50 liraya bir şey bulursanız kaçırmayın. Hatta inanmazsanız fiyatını da size şöyle göstereyim. Şöyle etiket yapıştırmışlar. Bakın 49,99 diye. Önceki fiyatı 160 liraymış. Nakit fiyatı 160 lira, taksitli fiyatı 176 lira yazmışlar. İndirimli de arkadaşlar 50 liraya düşmüş. Hoşuma gitti, aldım. 50 lira görmüşken de kaçırmak istemedim. Bütün bu göstereceğim ürünlerin hepsi 50 lira bu arada. Önümüz yaz olduğu için şöyle bir yazlık kısa kollu bluz aldım. Kruveze yaka. Rengi çok hoşuma gitti. Kavun içi bir renk. Size kameradan nasıl yansıyor bilmiyorum ama renk olarak kavun içi. Şöyle V yaka. Önü de kruveze gelen bir bluz. Bu da 50 lira. Neon renkleri çok severim. Ne zamandır gidip gidip beğendiğim bir bluzdu. Hatta bunun kavun içi rengi vardı ama kavun içi rengi satılmış. Ben de bu rengi görünce hemen almak istedim. Bu da 50 lira arkadaşlar. Biraz kısa. Şöyle Madonna yaka, dökümlü bir kumaştan çok tatlı bir yeşili olan bluz. Böyle renkleri çok seviyorum gerçekten. Bu da son bluzum. Yine bu da 50 lira arkadaşlar. Kısa kollu kalp yaka bir bluz. Bu da 50 liraya düşmüş. Rengi çok hoşuma gitti. Yine kameradan nasıl yansıyor rengi bilmiyorum ama limon sarısıyla turuncu arasında bir renge sahip. Şöyle bir kalp yaka bluz. Bunun fiyatı da önceden 150 liraymış. Nakit fiyatı, taksitli fiyatı 165 lira. Böyle indirimli fiyatı da 50 lira. Alışverişim bu şekildeydi. Kısa bir video oldu biliyorum ama kısa bir alışveriş olduğu için üstüme giymeden göstermiş oldum. Ama mutlaka önümüzdeki videoda arkadaşlar bunları giyip size göstereceğim üzerimde de. Çünkü merak ettiğinizi düşünüyorum. Umarım severek keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.